Evet. Yine güzel bir ortam, güzel bir atmosfer, tertemiz bir hava ve aman Allah. Acaba hortum mu yılan mı? Umarım yılan değildir. Görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Çok da büyük. Acaba yılan mı? Allah'ım. Nasıl anlayacağız? Taş atarak. Biz daha çok Veysel abi şu anda beni arıyorsun ama sana cevap veremeyeceğim. Çünkü çekimdeyim. En azından bunu seyrederken de görürsün. Şunu anlayamadım ben. Allah yılan! Hem de kocaman. Hem de kocaman bir yılan. Eyvah eyvah eyvah. Kocaman bir yılan. Gördünüz mü? Dile gitti. Ya işte elimi soksaydım bu beni herhalde gebertirdi gibi geliyor bana. Allah'ım. Evet, buradan uzaklaşmam gerekiyor demek ki. Buradan çok da büyük de bir yılan. <laughs> Neyse, buna beraber şahit olduk yani. <laughs> Aman tanrım. Biz yine tabii ki hala taş avındayız. <clears throat> Hmm, şu biraz daha yarı değerli bir taşa benziyor. Arkamdan gelmese bari. Şu ne? Evet, yarı değerli bir taş bu. Bunu alacağız. Daha çok biz meteorit bakıyoruz. Şurada bir tane var. Hadi bakalım. Evet. Oo, bak işte görüyor musun? Dakika bir gol bir. Ama bir yandan yılandan korkuyoruz. Ne yapacağız? Bu meteorit arkadaşlar. Gerçek bir meteorit. Görmek istiyor musunuz? Buyurun bakın işte. Buyurun bakın. Ama bunu alalım, buradan uzaklaşalım. Oo, maşallah çok ağır. Çok ağır arkadaşlar. Çok ağır. İşte harbi bir meteorit. Yani bunu kimse iddia edemez ha. O yılandan korktum ben. Ama burada da meteor taşı var ama ya. Bu buraya düşmüşse o zaman bunun yakınlarında yine vardır ama buralarda o yılanı gördüm ya. Ne yapacağım? Allah Allah. Neyse arkadaşımı da çağırayım buraya da olmazsa beraber dolaşalım burayı. Şuradan uzaklaşmam lazım benim. Gördüğüm kadar. Ama bu meteor taşı. Şu yola çıkayım ya. Kocaman bir yılan.
Ya elimi aslında soktuğum yerlerde işte arkadaşlar burada bak görüyor musunuz? İlk defa böyle bir taş buldum. İlk defa bu kadar kaliteli bir meteor buldum. Şuna bakar mısınız? Bakın. Bak. Bak. Ay maşallah. Bak görüyor musunuz? O kadar kuvvetli çekiyor ki. Ve çok ağır. Oo. Şu elimdeki en az üç kilo. Normal bir taş altı yüz gram gelmez bile. Full meteorit. Düşmüş buraya. Tamam, bunu aldık abi. Bunu aldık. Bakın yine. Bak şurada. Ya yarı değerli taşlar aslında pek kurcalamak istemiyorum ama işte. Şöyle. İstemiyorum. Oo. Örümcek. Şurada bak. Akiye de benziyor ama almayacağım ki size. Tamam bunlar, bunlar nereden gelmiş kim bilir buraya. Artık almıyorum böyle şeyler. Şu meteor iyi oldu. Çok değişik taşlar var ya. Şuraya bak. İçi yemyeşil, dışı beyaz. İşte enteresan bir taş. Bunu al. Şu meteor. O yılanın olduğu yere tekrar gideceğim. Şunlar alacağız. Yılanın olduğu yere tekrar gideceğim ama işte dikkat etmem lazım. Siz de ooo maşallah. Bunu aldık. Çok güzel oldu bu ya. Bu iş çok güzel oldu. Bunu şuranın ortasına bırakalım. Şu dursun yolda. Kimse almaz onu. Evet. Şimdi mıknatısımızı alalım. Tekrar aynı yere gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür ortamlarda yani elinizde bir mıknatısla böyle dolaşacaksınız ama çok dikkat edin. Bu toprakları oraları buraları karıştırırken bak şurada bir tane daha var. Bunda yok. Dikkat edin. Koca bir yılana denk gelebilirsiniz. Ben önce su hortumu falan zannettim ama yani siz de gördünüz canlı canlı beraber benimle. Demek ki buralarda daha büyüğü de var. Hiç haberiniz olmaz. Gerilir, üstünüze sıçrar. Umarım ben böyle bir şeyle karşılaşmam. Demin ben metro, meteoriti şuradan aldım. Tam şuradan aldım. Düşmüş buraya ama.
Bu meteor. Şu bulunduğum taşın altında da olabilir. Şurada bir tane görüyorum kocaman da. O yılandan sonra çekindim biraz işte. Ve insanlar burada oturmuşlar. Bak şunları koymuşlar. Burada bir şeyler içmişler. Evet, bir sigara paketi var. Bir meyve suyu paketi var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Bakın böyle yerlerde otururken dikkat edin. Yani oturmayın daha iyi. Yürü bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne varsa kaderde olur. Burada bayağı bir taş var çünkü. Bayağı bir taş var ama. O meteorit harikaydı arkadaşlar. O gördüğüm meteorit evet gerçekten harika bir meteoritti. O yüzden mıknatısı hani bir telin ucuna mıknatıs bağlarsanız biraz da gözünüz açık. Aha bak işte bak bakın arkadaşlar canlı yayın. Buyur. Bak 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 koca bir taş. Bak şimdi bak bak bak. Eyvah mıknatıs çekemiyorum. O kadar kuvvetli çekiyor. Yani Cihangir abi, Veysel Cihangir abi. <laughs> Sen de buradan gör. <laughs> Harika. Şu bir. Şu da öyle. Eyvah bu da öyle ama bu o kadar fazla değil. Şu. Şu çok iyi. Eyvah eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım zor çekiyorum. Bunu almam lazım. Hadi yavrum, hadi yavrum. Bakın. İşte. İşte arkadaşlar burada. Gör, gördün mü yapışması? Bakın. Şu bir. Şunlar değil. Bir de şu var. Zaten belli. Bir de şarjım da bitiyor ya. Şunu da hop ya Allah bismillah. Sen de aldım ama bunun içi de kıpkırmızı ha. Görüyor musunuz? Kırmızı renk. Bunu da aldık. Başka var mı? Burada varmış. Şu değil. Burada var mı? Yok. İki tane daha aldık arkadaşlar. Demek ki bu tarz bir şey alacağız. <clears throat> Diyorum ya size bakın yılan da olsa hissettim ya. Var diyorum buralarda. Şu. Sen bu olsa bunu arabaya da koyamayız. Kocaman bir taş. Burası biraz tarihi bir yer arkadaşlar. Daha önceden buralar televizyona da çıkmıştı.
Ee, hani tarihi taşları buraya getirmişler daha önceden, öncesinden. Burada bir tarih yatıyor. Bu bir gerçekten şu taşlardan belli. Bakın. Bakın şu taşı. Görüyor musunuz? Kaç yüzyıllık bir şey. Ama bunu işte tutar mı? Hani her gök taşında dediğim gibi mıknatıs tutmaz. Ben şuna bakacaktım aslında da buraya onun için geldim. Bismillah. At bakayım. Yok, onda da bir şey yok. Şunu görüyor musunuz? Bak. Bakın ne zamandan beri kim bilir kalmış. Her tarafından sanki daha çok su altı gibi yerde kalmış. Neyse, iki meteorit daha aldım. Şurada var mı? Evet. Şu arazide görüyor musunuz? Hiç olmadık yerde bulduk. Vallahi böyle bir arazide Allah göstermesin de yılan soksa, böcek soksa yani yapacak bir şeyiniz yok ha. Artık hastaneye nasıl yetiştirirsin, yetişirsin? Yetişebilir misin? Bunlarla ilgili tedbirli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Siz sakın sakın ola. Dediğim gibi yani bu hobiyi yaparsınız ama dikkat edin böyle şeylere. Bir taşı kaldırırken altına iyi bakın. Akrep olur. Şurada bir taştan daha şüphelendim. Küçük ama. Şundan. Abi dedim ya, ya ben ben hissediyorum ya. Vallahi hissediyorum ya. Ben yakalıyorum ya. Bak artık ezberledim bunları ya. Görüyor musunuz? Bakın artık siz de görün. Bak şimdiki hop. Çok kuvvetli çekiyor. Hiç bu kadar güçlü çekenini görmedim. Hele hele şu büyüğü. Şu var ya. İlk defa bu kadar <clears throat> büyük meteoritim oldu. Şimdi sizi alacağım. Bir, iki ve üçte. Şurada bir kırmızı daha var. Yok. Gel bakayım buraya sen. Seni almayacağız dostum. Seni alacağız ama. Diğeri de büyük çünkü. Bir elinde telefon, bir elinde bu biraz zor oluyor ama. Şu nasıl? Şurada mı acaba? Yok. Değil. Ya Allah bismillah. Burada fazla meteorit aramayacağım şimdi. Çünkü dediğim gibi biraz ortam gergin. Arkamı dönemiyorum. Olacak iş değil. Arazilere dikkat. Şurada bir tane daha var yerde ama. Dur bakayım şunu salla. Hadi. Aha. <laughs> Ya Allah. İşte. Hop. Gördünüz mü? Ama dur seni de alacağız. Şu ayağımla içeri. Ellerim dolu çünkü. Şunu alacağız. Ya Allah. Yürü bakalım sen de. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar. Hı.
Şunları atalım buraya. Bismillah. Şurada bir tane daha gördüm ama. Yok, o değil. Evet, bu taraf, şurada var. Şu arazide var. Şu tel elimdeki. Sizi de şöyle poşetin içine koyalım. Ya çok ağır. Evet, gerçekten denildiği gibi meteorlar ağır. Aynı zamanda da görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar meteor taşı bak. Bunlar meteorit. Ama bakın. Görüyor musunuz? O kadar kuvvetli çekiyor ki yemin ederim elimle zor alıyorum bunu. Özellikle bunu yani bak. Artık üzerinde sarı sarı olmuş ve bir tanesinin arkası kırmızıydı. Sanırım şuydu. Evet, şu. Kırmızı da var içinde. Şimdi bunlar hep temizlenecek. Şimdi dediğim gibi normalde meteoritlere çıplak elle dokunmak iyi değildir. Uranyum vardı. Uranyum nedir? İşte hani bu tomografiye falan girersiniz ya. Orada radyasyon bulaşır ya. Tomografilerde falan. İşte bu da böyle bir şey arkadaşlar. Radyasyon vardır. Yüksek radyasyon. Bu yüksek radyasyon vücuda çok zararı var. Şimdi şunu bırakacağım burada. Şarjım bitmek üzere. Birden kapanırsa anlayın ki şarjım bitti. Şimdi aynı bölgeye bir daha mı gitsem diyorum ama dur bakayım şurada. Şurada bir tane daha var yerde. Hadi. Evet, aynen öyle bakın. Bakın beraber görelim. Buyurun yakından beraber inceleyelim arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve çok ağır. Yani şu gördüğünüz ufacık bir parça belki altı yüz gram. Yani normal bir taştan ağır oluyor. Hop. İşi büyüttük ya. Şuradan biraz daha toplayıp gideceğiz. Çoğunu dedim ya, anlıyorum. Bazı taşlar da çok değişik. Masmavi. Şu çiçeğin güzelliğine bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim ya. La ilahe illallah ya. Ne çiçeği bilmiyorum ama. Harika bir çiçek ya. İşte araziler. Şuna mavi bir taş. Bu da mavi bir taş. Ne olduğunu bilmiyorum. Gitsin ya. Biz meteoritlere bakalım. Tekrar şuraya girsek mi diyorum. Evet. Burası tarihi bir yer dediğim gibi. Aslında bu araziye de pek izinsiz girmek ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Fazla ileri gitmek istemiyorum. Çünkü ileride ne karşılaşacağını bilemiyorsun. Köpekler saldı. Şurayı gördüm ben işte. Şuralarda tarihi taşlar var. Şu kısımda buldum meteoritleri de. Bakın. Yani mübarek açık bir alan. Gökyüzü. İşte buradan direkt düşüyor buraya. O kadar ağır ki eğer ki bu meteorit bir insanın üzerine düşerse emin olun kafasından girer, ayağının altından çıkar. O kadar ağır bir meteoritler. Evet. Şu arazinin şu kısmına da bir tur atacağım. Kısa bir tur. Ve bu kadar dikeni bir arada ilk defa görüyorum. Evet. Bakın burada da insanlar oturmuş. Tahta koymuşlar. Buraya birileri gelmiş. Bak ateş yakmışlar burada. Devamlı alkol almışlar. Ben şunu anlamıyorum ya. Buralar yılan kaynıyor. Yani burada içip içip bir yılan soksa, bir şey olsa yani ne olacak? Normalde benim dedektörüm var. Ben direkt bak şurada harika bir yer var. Onu arıyorum ama bakın arkadaşlar şimdi bak bu tür yerler hem tehlikelidir hem de meteoritlerin en iyisini bulacağınız yerlerden bir tanesi. Bak şurayı görüyor musunuz? Bak burada bir işaret var zaten. Bu taş buraya, evet bu taş buraya düşmemiş. Bu insan eliyle koyulmuş oraya. Şu bir. Şuraya bakacağız. Arasında da var. Şimdi araya ben giremem. Cesaret edemem. Bir de şurada tarihi taşlar var. Gördünüz mü arada bak. Bakın. Ama oraya gitmeyeceğim. Ama şuraya merak ettim. Şuna bakacağım. Aslında bir elimde telefon olmasa, bir elimde şu mıknatısla telim olmasa, sağlam bir tane sopa olsa daha iyi olacak. Veya bir kılıç. Şimdi burası bir kuyu olabilir. Şuradan bastığımda ben de düşmüş, düşebilirim. Biraz maceralı oluyor ama. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Ben buraya fazla yanaşmayacağım. Buraya bir şey gömülmüş ya. Evet, bir insan tarafından yapılmış. Çünkü bir bez var burada. Bir elbise gibi bir şey var. Ve bir kaya var. Koca bir kaya var. İşte bir yandan bakayım diyorum. Bir yandan bakmayayım diyorum. Bakmayacağım. Çünkü bir tane bir polis arkadaş bana e, ikaz etmişti. Dedektörle arama yapabilir miyim demiştim. Bakmayacağım. Buradan uzaklaşacağım. Beni ikaz etmişti.
Yani meteorit ararken dedi bir cesetle karşılaşabilirsin dedi. Bir gömüyle karşılaşabilirsin. Hem psikolojikman bozulursun hem de dedi. E, böyle bir yerde dedi yakalanırsan bir polis ekiplerine dedi anlatamazsın. Yok ben meteorit arıyordum. Yok şunu arıyordum, anlamazlar dedi. Ve doğru söylüyor. Anlamazlar derken tabii ki teknolojik olarak çözerler de. Çünkü ben her şeyi canlı yapıyorum burada. Bundan öncekileri de canlı yapıyorum. Orası şüpheli bir yerdi yani. Bakın yine şurada bir tarihi kayalık. Nereye geldik biz ya? Şuraya da bakacağım, sonra yayını bitireceğim. Çünkü çok uzun sürüyor. Yüklenmiyor. Büyük bir ihtimal bunu evden yüklerim. Şuradan şu mıknatısı yine deneyelim. Çünkü şurada enteresan bir taş. Değil mi? Değilmiş. Bakın. Şu kayalar görüyorsunuz. Çok böyle yani asırlık olduğu belli. Ama mıknatıs tutmuyor. Ya bu kaya nereden geldi buraya? İşte bu kayalara bakmak gerekiyor. Bakın yine. Şu kayaları görüyor musunuz? Bakın. Tekrar bak. Şunlara bakın. Şunlara. Evet. Gerçekten enteresan bir yer. Ama fazla içine girmeyeceğiz tabii ki. Yani meteorit bulacağız diye onların içine girmeyeceğiz. Bakın mesela şurası. Dedim ya tarihi bir yerdi burası diye. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bu bir insan tarafından koyulmuş bir taş diye düşünüyorum ben. Çünkü bir taş dik burada ne diyorsun? Kolon gibi bir şey. Bir yapıtın kolonu gibi bir şey. Tabii böyle yerden uzak duracağız. Kesinlikle uzak duracağız. Evet, dönüşe geçelim. Fazla açılmak iyi değil. Çok var ama. İlerlerde de var da çok var hem de aslında. Gitmem lazım da. Neyse buraya da bir daha geliriz ya. Dönüşe geçelim. Meteoritleri az çok gördünüz. Nasıl bulunduğunu anladınız. Bu arada bu meteoritlerin arkadaşlar, yani aklı başında bir şey bulursanız gramı milyar dolar, milyar dolar olan var. Söyleyemiyorum bile yani. Gramı. Şuraya bakın, bir bölüme bakın. Şuna bakın. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Şuraya bakın. İşte şu aralar var, soterler var da pek gidilmez.
Oh. Buradan çıkış yapalım. Bakın bazen böyle arazilerde dikkat edin. Çok iyi yani gözlemleyin. Arazinin içinde şey olabilir. Ee, kuyu olabilir. Kuyu. Bir tane kuyu olabilir. O kuyudan Allah göstermesin. Böyle dolaşırken düşe, düşerseniz daha sizi var ya, yani kim gelip kurtaracak sizi? Şu kayaya bakar mısınız ya? Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Kıpkırmızı bir kaya. Kızıl bir kaya. Ama ne olduğunu bilmiyorum yani ki. Hani belki bilenler vardır ama. Hani kırılsın diyeceğim ama. Bakın şu kayaya bakın ya. Şuna bak. Şuna bak. Kıpkırmızı. Görüyor musunuz? Evet, içinde yeşil bir şey var. Yeşil bir taş var, içinden çıktı. Küçük bir yeşil bir taş. Ama bundan ne olur ki? At gitsin. Biz yine orada yok. Evet. Yavaş yavaş yol alalım. Akşam oluyor. Ha, çok güzel yer var. Oo, çok uzaklaşmışım. Nereye gelmişim ya? Benim torba nerede? Ta yolun sonunda. Oradan dolaşmışım. Nereden çıktım ya? Neyse. Evet, çıkışa gideyim. Ben buraya bir daha geleceğim. Ama buradaki yani insanlara yazıklar olsun. Böyle güzel bir doğayı, mis gibi kuşlar sesleri, tertemiz bir doğayı. İşte görüyor musunuz? Bakın bir tane örnek göstereyim size. Şurayı ne hale getirmişler. Bakın. Görüyor musunuz? Buraya insanlar gelmiş işte. Buraya bir ayı gelmemiş. Buraya bir aslan kaplan gelmemiş. Şuraya bakın. Yemyeşil, tertemiz, o kadar güzel ki. Öyle güzel bir havası var ki anlatamam size. Yani olmaz ya. Yazık ya. Hep insan çöpleri bunlar. Görüyor musunuz? Bakın. Her taraf çöp dolu.
Biz de yani piknik yapıyoruz ailemizle gidiyoruz. Biz de piknik yapıyoruz. Bakın çok şişeler. Ama bütün çöpümüzü toplayıp bir kenara koyuyoruz. Fırlatıp gitmiyoruz yani. Bu nasıl bir yani insanlık değil ya, bu hayvanlık ya. Başka bir şey değil. Burada arama bile yapamam orada ya. Size onu gösteremem, o kadar pis değil. Diğer taraf biraz daha ıssız. Ama dediğim gibi buraya kesinlikle bir daha gelmem lazım. Girip güzel bir arama yapmam lazım. Bak, profesyonel bir kamera bağlayıp burada arama yapacağım. İşte demin gördünüz arkadaşlar, kocaman bir yılan. Şimdi bir taşı kaldır, kaldırdım, elime de dolaşabilirdi. Bizim taşlar burada, geldik yanına. Meteoritleri bulduk. Evet. Yayınımı burada kesiyorum. Herkese hoşça kalın.